Giderici bir tedbir olarak.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili ÖzgürKarabat, parlamentoda düzenlediği basın toplantısında meslek lisesi öğrencilerinin staj konusunda önemli sıkıntıları bulunduğunu söyledi. Staj süresinin emeklilik için başlangıç kabul edilmediğini belirten Karabat, toplumda bu konuda büyük beklentiler bulunduğunu ifade etti.
1987 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen bir yasa ile isteyenler çıraklık ve meslek lisesi staj süresinin tıpkı askerlik gibi borçlanması için bir hak elde ettiler. Bugün de binlerce stajyer ve çırak o yılları borçlanıp emeklilik primlerini kendi ceplerinden ödeyip emeklilik için başlangıça saydırmak istiyorlar. Bizler CHP milletvekilleri olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde söz konusu sigortalılık sürecinin emekliliğe ve hizmete sayılması noktasında girişimlerimizi de uzun zamandır sürdürüyoruz. Bu konu ile ilgili bakanlıklara soru önergeleri yönelttik. Konuyla ilgili araştırma önerinde bulunduk ve son olarak geçtiğimiz ay konuyla ilgili olarak bir kanun teklifinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Temennimiz şu, bu ülkenin kanayan yarası olan emekli yaşa takılanlar konusunda stajyerlik meselesi de bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmelidir.